İstanbul'da kiralar aldı başını gitti. Artık asgari ücreti çalışan birinin on yedi bin liraya ev bulması neredeyse imkansız hale geldi. Hatta mega kentte öyle ilçeler var ki orada kiralar otuz beş ila kırk beş bin liralara dayandı. Yani barınmak bir ihtiyaçtan çıkıp krize dönüştü.
Geçen hafta yirmi bin liralık ev yirmi iki bin lira oldu.
yirmi bin değil kiralar. yirmi beşten otuz binden başlıyor artık.
yirmi beş bin lira bu evin kirası.
Abi giriş kat ama.
Giriş katı olsun varsın. Bu evlerde bile, buralarda bile yirmi beş bin lira aşağı kira yok.
İstanbul'da barınmak artık bir ihtiyaç değil, bir imtihan. Çünkü mega kentte kiralar yirmi bin lirayı geçti. Özellikle asgari ücret fiyatına ev bulma devri giderek zorlaşıyor.
on iki milyar maaşına nasıl ödeyeceğim?
Maaşlarla kira artışları orantılı değil zaten. Artmadığı sürece maaşlar sıkıntı.
Kiralık evin metrekaresi İstanbul genelinde baz aldığımızda ortalama bin lira. Böyle düşündüğümüzde ciddi anlamda insanlar ev kiralamakta zorlanıyorlar.
Verilere göre geçen yıldan bu yana kira fiyatları ortalama yüzde elli arttı. yüzde yirmi beş sınırının kalkmasıyla kirayı iki katına çıkaran ev sahipleri de var.
Herkes fırsatçılık yapıyor. Ama onlara da bir şey diyemiyorum. Malın bir değeri var.
Mal sahibi diyor ki ya yirmi beş bin lira yapalım. Biz de mal sahibinin isteği doğrultusunda mecburen o fiyatı söylemek durumunda kalıyoruz.
yediden bir sene içinde on dörde kadar çıktı.
Ortalama kiralar dikkate alındığında en uygun kiralar İstanbul Esenyurt'ta karşımıza çıkıyor. Diğer ilçelere baktığımızda ise artık yirmi yirmi beş bin liranın altında ev bulmak imkansız.
Minimum Şişli bölgesinde yirmi bin liradan başlıyor kira fiyatları. Bu kırk, elli, altmış bin liraya kadar devam ediyor.
Kadıköy, Beşiktaş, Sarıyer ilçelerinde ise kiralar otuz beş kırk beş bin lira arasında. Kiracılar şaşırmış, ne yapacağını bilmez durumda. İşin uzmanları ise enflasyona vurgu yapıyor.
Ana sebep enflasyon. Enflasyon düşerse dengeler. Asgari ücretin üçte biri insanlar kira bedeli ödüyordu. Şimdi asgari ücret kira bedelini, barınma ihtiyacını gidermiyor, yetmiyor.
on iki milyar maaşına nasıl ödeyeceğim? Duvarları mı gemireceğiz ondan sonra?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.